Oo, God damn, nasılsın ahbap?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, araban çok güzelmiş, kapışalım.
Kapış.
Ananı sikeyim.
Hangisi alır?
Contender mı kanka?
Seninki alır.
Contender alır ya.
Seninki alır mı?
Hadi biz kaçtık, dikkat edin de.
Hadi. Ananı... Oh! Shot fire, shot fire, shot fire, shot fire.
Konumunuz neresi arkadaşlar?
Strawberry Benzinlik shot fire. Memur Yılmaz kod sıfır. Kod sıfır bölgeye acil destek talep ediyorum. İş köprü üstünde vuruldum. Cemal uzaklaş.
üç Air üç ana hatta bağlanıyoruz bilgilerinize. Edim kırk yedi ana hatta geçiyor.
Kişi köprü üstünde. Strawberry köprü.
Polis vurdular.
Aa. Yılmaz. Yılmaz iyi misin?
Memur Bey.
Yılmaz.
Yardım
Orospu çocukları.
Telsiz deneme.
Los Santos polisleri konuşuyor. Bölgeye yaklaşmayın. Şu anda burası bir Los Santos Polis Departmanı prosedür bölgesi.
Oturun memur bey, oturun, geldi değil mi diğer memurlar var. Oturun.
Shotfire. Siviller tarafında shotfire kullanıyor.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Yılmaz iyi misin? İlk yardımını yaptılar mı?
dokuz yüz on ikide herhangi bir şekilde birim
Hayır ya.
Lan Aytekin.
Beyefendi, beyefendi benim yanıma gelin beyefendi. Dolanmayın, gelin yanıma.
Ya bir yardım etme.
Gel yanıma gel.
yirmi beş bin üç yüz on üç memur son on sekiz şu anda memur Aytekin'de kod sıfır durumunda bölgeye iki adet I M S
İzlememi mi istersiniz, bölgeye mi geleyim kıdemli memursunuz?
Bölgedeki birimler çevre
C C T V izlemeniz bizim yararımıza olacaktır.
Anlaşıldı.
Kontrol için güvenlik
Anlaşıldı. yirmi beş bin sekiz Marchant on sekiz şu anda C C T V kameralarından e, arkadaki kişinin, yani elinde silah olmayan kişinin E, İspanyol olduğu tespit edildi.
kaldır.
Bilginize dışarıda herhangi bir şekilde arkadaşlar var. E, hazır mısınız diye soru sordu arkadaşlarınıza bilginize.
Vermedik mi bir yoğun bakım? Ne dediniz o işe?
Geç şuraya, ellerini kaldır. Tamam, üzerine arayacağım, bir şey yapmayacağım, geç.
Yardım et.
Beyefendi, beyefendi siperden çıkmayın, tehlikeli burası, geçin şuraya.
Öztürk bastır şunu Yılmaz'a.
Yılmaz'a bak, Yılmaz'a bak.
Bastır.
Sadece istedim şu aracı
Çok hızlı ilk yardımlarını yapın. Tamponlarını uygulayın, bölgeye ekip gönderiyorum ben.
Bu kim?
Bölgedeydi de taraması yapacağız.
Uzaklaştırın bölgeden.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Vincent araç bölgeden uzaklaş.
Bölgede miydi bu geldiğinizde?
Çıkış yapıyor, uzaklaş bölgeden.
Tamam gidin arayın o zaman. Yürü.
Hay annesini... Yılmaz'ın durumu çok kötü. Yılmaz'ı götürmemiz lazım burada. yirmi beş bin üç yüz on üç Memur Soğan'dan Memur Şefi Boza, Memur Aytekin ve Memur Yılmaz'ı L S F D'ye sevk için izin istiyorum.
Arkadaşlar sevkini biz yapacağız. Biz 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 yapacağız evet. İlk yardımlar uygulandıysa doktoru kaldırın götürelim.
Tamam, gidelim. Gidelim. Tamam. Tamam götür tutuyorum.
Abi çok kötü vurdular bizi bu arada. Bayağı kötü vurdular.
Sevklerini biz yapacağız. Doktor gelecek. Yani doktor gelebilecek doktor yok. Direkt nakillerini biz yapalım.
Tamamdır.
Tamam. Ee, benim e, olay yerinden örnek almam lazım.
Ah. Tamam. Tamam ben biniyorum.
Hı hı. Yanında kit varsa
Sen beni bırak burada ama nasıl olacak güvenlik için?
kit yok mu yanında? Fotoğraflarını çek buranın.
Bir şeyi kontrol edeceğim. Ne kadar mermi yedik ona bakacağım abi, ona göre verebiliriz.
Hayır zaten onu biliyorum. O değil mesele. Ee,
Ney?
Kara kara açıksa kara karayla ben
sizin hastaneye gitmeniz lazım. Benim burada kalmam lazım. Sen kalabilecek misin?
Kalırım ben seninle.
Tamam, benle kalırsan sorun yok.
Yönünü doğuya çevirdi. Hevik Caddesi üzerinden akabinde tekrardan güneye döndü.
Ayrılıyorum ben bölgeden bir
A İtfaiyeci. Tamam tamam. Tamam ayrıl. Beraber çıkın bekle. Bekle Swan. Öztürk'le birlikte çık.
on sekiz kaçan Sultan model aracın plakası altmış yedi Yankee Quebec Quebec dört yüz iki olarak belirlendi araç La Mesa'dan güneye doğru ilerleyişini aktif bir şekilde sürdürüyor.
Hangi arabanın anahtarı var sende?
Beraberiz.
Tamam beraber götürün.
on doksan bir durumundaki araç La Mesa bölgesinden otobana doğru çıkışını sağlıyor.